Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere desimal sayıdan binary sayıya dönüşümü anlatacağım. Videomuza geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Desimal olarak verilen bir sayıyı ben binary'e dönüştürürken sürekli olarak tabana bölmeliyim. Burada tabanımız binary'de 2 olduğundan dolayı desimal sayıyı sürekli olarak 2'ye böleceğiz arkadaşlar. Böldükten sonra kalanı alacağız ve kalanımız bizim binary'e dönüştürülmüş halini verecek arkadaşlar. Şimdi sorumuza başlayalım. Soruda bize 13 sayısı verilmiş desimal olarak binary'si soruluyor. Şimdi 13'ü ilk olarak 2'ye bölmelisiniz arkadaşlar. Böldükten sonra 6 kere var 12 ve kalan 1. Kalanı yuvarlak içine alın. Burada ilk böldüğünüzde çıkan kalan bizim en sağda bulunan en düşük değerlikli bitimiz arkadaşlar. Geldik onu buraya yazdık. Daha sonra artık bölümü bölmeliyim ben. Bölüm 6. 6'yı tekrar 2'ye böleceğim. 3 kere var 6, kalanım 0. Yine kalanı aldım ve 1'in yanına ikinci basamağı yazdım arkadaşlar. Sonra 3'ü böleceğim artık. 3'ü böldükten sonra 1 kere var 2 ve kalan 1. Bu birleri de 3. ve 4. basamağa yazdım arkadaşlar. Ben 13 sayısını binary olarak belirtmek istiyorsam 1 1 0 1 olarak belirtmeliyim arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda ise 33 verilmiş. 33'ü hemen yazdım ve 2'ye bölmeye başladım arkadaşlar. 33'ü 2'ye bölersem 16, 32 ve kalan 1'dir arkadaşlar. Geldim 1'i sağa yazdım. Artık 16, 16'yı 2'ye bölmeliyim. 16'yı böldükten sonra 8 kere var. 16, 0. 0 kalanını ikinci basamağa yazdım. 8, 8'i 2'ye böldüm. 4 kere var. Geldim 0 yazdım. 0 yazdım. 4'ü böldüm 2'ye. 2 kere 4, 0. 0'ı da yazdım. 2'yi böleceğim. Bir kere var ve kalan 0'dır arkadaşlar. 0 yazdım ve tekrar 1 yazdım. Şu şekilde sonucumuza ulaşmış oluruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu sorumuzda da 172 sayısı var arkadaşlar. Hemen başlayalım. 172'yi 2'ye böldüğümde ben 86 kere vardır ve kalanım 0'dır. Tam bölünür. 86'yı 2'ye böldüğümde ise 43 Tam bölünür. Yine 0 sonucuna ulaştım. 43'ü 2'ye böldüğümde 21. Buradan 1 kalanına ulaşırım. 21'i 2'ye böldüğümde 10. Buradan da yine aynı şekilde 1'e ulaşırım arkadaşlar. 1 kalanına. 10'u tekrar 2'ye böldüğümde tam bölünür. Buradan 0 gelir. 5'i 2'ye böldüğümde 1 kalır. 2'yi de 2'ye böldüğümde 0 kalır arkadaşlar. 0'ı da yazdım. Daha sonra ilk bulduğum sonuç neydi? En sağda yer alıyordu. En sağa 0 yazdım. Diğer ikinci basamaktaki 0, üçüncü basamaktaki 1, dördüncü basamakta 1 ve diğerlerini yan yana yazdım arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz 172 sayısını. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sayımız 78 arkadaşlar. Hemen başlayalım. 78'i ben 2'ye böldüğümde 39 olarak tam olarak bölünür arkadaşlar. Tam bölündüğü için kalanım 0'dır. 0'ı birinci basamağa yazdım arkadaşlar. 39. 39'u tekrar 2'ye böldüğümde 19 ve kalanım 1'dir. 1'i yazdım. 19 artık 2'ye bölmeliyim. 9. Buradan da 1 kalanına tekrar ulaştım. Ondan sonra 9'u bölmeliyim. 4, 1 kalanına ulaştım. Onu da yazdım. Daha sonra artık 4'ü bölmeliyim. 0 kalanına ulaştım. 0'ı yazdım. Daha sonra artık 2'yi bölmeliyim. Bir kere var ve 0 kalanına ulaşmış oldum arkadaşlar. Eğer doğruluğunu kontrol etmek istiyorsanız da binary olarak verilen bir sayıyı desimale çevirebilirsiniz. Bir önceki videoda anlatmıştık. Bir bahsedeyim hemen hızlıca. Yapacağınız işlem basamaktaki sayı değeriyle ağırlığını çarpmak ve son olarak toplamak olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorularımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar ondalıklı olarak verilmiş olan desimal sayıyı binary'e dönüştüreceğiz. Gördüğünüz üzere desimal olarak 0.625 verilmiş. Nasıl yapacağımızı bir hatırlatalım. Burada virgülün sağına ve soluna dikkat etmeniz gerekir. Virgülün solunda bulunan tam kısımdır arkadaşlar. Burada örneğin 0 olarak verilmiş. Eğer mesela örneğin bir sonraki soruda 7 olarak verilecek. Başka sorularda 40 olabilir, 50 olabilir. Eğer böyle tam sayılar var ise bunları Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunları ilk olarak bir binary'e dönüştüreceğiz. Binary'e dönüştürdükten sonra kalanlarımız ile oluşan binary sayı virgülümüzün sol kısmını oluşturacak. Diğer kısım ise virgülün sağ kısmında yer alan 0625 sayısı ise 2 ile çarpılarak binary karşılıkları bulunacak arkadaşlar. Şimdi hemen uzatmadan sorumuza geçelim. Şimdi 0625'i ben ilk olarak 2 ile çarpmalıyım arkadaşlar. 0625'i ben 2 ile çarptığımda 1.25 eder. Daha sonra 1.25 bulduğum ifadenin bir kısmı burada benim tam kısmım olacak arkadaşlar. Yani virgülün sağ kısmında yer alacak olan 2 üzeri eksi 1 ağırlığına sahip olan bit olacak arkadaşlar. 1.25 ifadesinden bir sayısını alırsam ben geriye 0.25 kalır. Daha sonra da 0.25'i artık 2 ile çarpacağım. 0.25'i 2 ile çarptığınızda 0.5 eder arkadaşlar. Şimdi yine tam kısımda baktığınız gibi 0 ifadesi var ve 0 ifadesi 2 üzeri eksi 2 ağırlığına sahip olan basamakta yer alır arkadaşlar. Onu da 1'in yanına yazdım. Artık 0.5 sayım tekrar ben çarpacağım. 1 olana kadar, yani 1,00 olana kadar işleminize devam etmeniz gerekir. Ve şu an bizim artık 1,0 oldu ve işlemim burada sonlanıyor arkadaşlar. Burada bulmuş olduğum biri de buraya katmalıyım. Daha sonra baş tarafa gelip virgül atacağım ve 0 ifadesini yerleştireceğim. Neden dolayı 0? Çünkü baktığınız üzere desimal olarak verilen sayıda virgülün sol kısmında 0 ifadesi var. Bahsettiğim gibi eğer 0 ifadesi yerine, yani soruda 0,625 değil de 7,625 verilseydi, örneğin 7 sayısını ilk olarak dönüştürecektik binary'e. Dönüştürdükten sonra virgülün sol kısmında 7 sayısının binary karşılığı yazacaktı arkadaşlar. Şimdi bir sonraki soruda daha iyi anlamlandıracağız. Geçelim bir sonraki sorumuza. Burada da az önce bahsettiğim gibi 7.8125 verilmiş. Burada yapacağınız ilk işlem burada 7 olarak verilen tam kısmı binary'e dönüştürmek arkadaşlar. Nasıl dönüştürüyorduk? Hemen 2'ye bölmeye başlayalım. 3 kere var ve buradan 1 kalanına ulaşırım arkadaşlar. 3'ü tekrar 2'ye böldüğümde 1 kere var ve 1 kalanına ulaşırım. Yani 7 sayısı 1, 1, 1 şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Bunu bulduk. Daha sonra 7.8125'in içerisinden ben 7'yi aldığımda geriye 0.8125 kalır.
Bunları da artık virgülün sağ kısmında yer alacak şekilde hesaplayacağız arkadaşlar. 2 ile çarptığımda ben bu ifadeyi 1.625'e ulaşırım ve buradaki 1'i alacağım arkadaşlar. Şuraya aşağıya sağ kısma yazalım. 1 şeklinde yazdım. Bu virgülün sağ kısmını oluşturacak. 1.625'ten 1'i aldığımda geriye 0.625 kaldı arkadaşlar. Tekrar 2 ile çarptığımda 1.25 ifadesine ulaştım. Ve 1'i aldım, tekrar yanına yazdım. 1.25'ten de 1'i aldığımda geriye 0.25 kaldı. 2 ile çarptığımda arkadaşlar 0.5 etti. Buradaki 0'da geldim buraya yazdım. 0.5'i tekrar ben 1 olması için genişleteceğim 2 ile. Ne oldu arkadaşlar? 1,0 oldu ve 1'i de yanına yazdım. Ne demiştik? Hemen bir tane virgül atıyoruz ve tam kısmı yazıyoruz. Tam kısım 7 idi. 7'nin binary karşılığı 1, 1, 1'di arkadaşlar. Ve işlemimizin sonucunu bulduk arkadaşlar. Şimdi son sorumuza da bakalım. Son sorumuzda tekrar hatırlatma niteliği olsun diye basit bir şekilde sordum arkadaşlar. 0,3125 verilmiş ve binary'si soruluyor. Hemen başlayalım çarpmaya. 0,3125'i 2 ile çarptığımda arkadaşlar 0,625 ifadesine ulaşırım. 0,625'in ben sıfırını alacağım. Yazacağım buraya. Daha sonra 0,625'i tekrar çarpacağım 2 ile, 1 olana kadar devam ediyoruz. Çarptığımda 1,25'e ulaştım. 1,25 ifadesinin birini yazdım. Geriye 1,25'ten 0,25 kaldı. 0,25'i 2 ile çarptığımda 0,5 oldu arkadaşlar. Geldim 0'ını tekrar yazdım. 0,5'i de ben 2 ile çarparsam 1 ifadesine ulaşırım arkadaşlar. Geldim onu da yazdım. Sonra virgülü attım ve burada ilk sorulan soruda virgülün sol kısmı 0 olduğundan dolayı ben de geldim 0 yazdım. Dediğim gibi 0 değil de orada bir tam sayı olsaydı onun binary karşılığı virgülümüzün sol kısmında yer alacaktı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.